Bir selam vermek yok mu ya?
Uğraşma benimle artık ya. İçimde sürekli sana inanmak istiyorum. Sonra sürekli beni hayal kırıklığına uğratıyorsun.
İnsan sanki hak ettiğini yaşıyor ya, değil mi Bade? Sanki sen beni terk etmiştin, ben öyle hatırlıyorum çünkü.
Senin tek derdin benimle evlenip babamın yerini almaktı ve hala öyle. Ama ben artık bana daha uygun birini istiyorum.
Ee, var mı bir adayın?
Evet.
Kimmiş?
Ateş. Bir böyle tanışıp konuşma fırsatımız oldu. Ve iyi ki de konuşmuşuz. Bence o da aynı şeyi hissediyor. Biz güzel olacağız ya.
Adam haftaya evleniyor Bade. Sen tam bir umutsuz vakasın ya. Ateş.
Kolay gelsin. Bekir'den parayı aldın mı oğlum?
Almadım.
Sebep?
Ateş abimi daha fazla kandırmak istemiyorum ben de. Vazgeçtim. Yapmayacağım.
Sen bu soyadı taşıyorsan bu aile için her şeyi yapacaksın. Ben mecbur muyum ulan? He? Bugüne kadar benim hayatımda da bu bir ilk. seksen yaşına geliyorum, bana daha ağır. Batıyoruz ulan, batıyoruz. İtibarımız kalmayacak. Ve iki abinden de hayır yok. Ne söz verdiysen yerine getireceksin. Kalk, defol, Bekir'den al o parayı. Hadi.
Gerçekten o filmi izlemedin mi ya?
Vallahi izlemedim ama söz ilk iş izleyeceğim. Ne oldu öyle? Sessizsiniz.
Yok bir şey. Delikanlı çalışıyorum, ben de böyle tembellik yapıyorum işte.
Okan. İyi misin oğlum?
İyiyim. Sıcak bastı. Ben biraz kalkayım.
Ha. Şu zımbırtını al da ortalıkta dolanmasın oğlum.
Esma Hanım. Ayna kırılmış da ona biri baksın.
Tabii hemen hallediyorum Okan Bey.